İsmim Cemalettin Tekin. Elmabahçe Mahalle Muhtarıyım. Köyümüz Mardin Artuklu Elmabahçe Mahallesi olarak da geçiyor. Köyümüzde hani biz genelde bağlarla, çiftçilikle uğraşan insanlarız. Bizim köyümüz 300-400 hanelik bir köy. Şu anda mevcut 220-230 hanemiz var. Bizim köyde genelde çeşitli illere göç eden vatandaşlarımız gelip burada ev yapıyorlar. Hani bir tatil köyü olarak da görüyorlar. Hani kışın genelde şehirlerde hayatını sürdürüp yazınsa köye geliyorlar. Genelde bizden yaşlı nüfus var. Gençler pek tercih etmiyor iş imkanlarından dolayı. Yani biz genelde köyün sakinleri yaşlılardan oluşuyor. Biz gençlerin de gelmesini istiyoruz aslında ama dediğimiz gibi yani iş imkanları olmadığı için, geçinemedikleri için mecburen şehirlere göç ediyorlar. Burada göç genelde 93'te başladı. Daha önce de vardı ama 93'te köy boşaltıldığı için göçler başladı. Göç 2000-2001'e kadar biz köye gelemedik. 2001'den sonra tekrar köye dönüşler başladı. Çoğu insan hani köye gelmek istiyor aslında. Ama dediğim gibi yani imkanlardan dolayı çoğu gelemiyor. Genelde İstanbul'da emekli olup emekli olduktan sonra buraya geliyorlar. O da yani yazın ilkbaharda gelip sonbahara kadar. Şu anda bizim geçim kaynağımız yok denecek kadar az yani. Bizim genelde kırsal olduğu için arazimiz az. Hayvancılık yapmaya çalışıyoruz. O da gençler olmadığı için onu da yapamıyoruz yani. Yani şu anda bizim köyde de hayvan sayısı çok az.
Gelip yapma teşebbüsünde bulunuyorlar ilk bir iki sene, yani yapmak istiyorlar. Bakıyorlar ki yapamıyorlar. Yapamayınca da tekrar bırakıp geri şehirlere göç etmek zorunda kalıyorlar. Yani tamamen göç etmeseler de hani gençler gidiyor, anne babalar burada kalıyor. Bizim köyde sağlık ocağımız var. Gerçi şu anda kapalı. Okullarımız var. Bizim köyde 3 tane taziye evimiz var. Bizim köyümüzde 5 tane cami var. Yani bizim köy dediğim gibi daha büyük olduğu için bunlar mevcut. Bizim köyde işte şu anda bizim bir türbemiz var. Köyün 1 kilometre dışında bir türbe ziyaret dediğimiz, bir merdan dediğimiz bir ziyaretimiz var. Bu net tarihini bilmesek de hani bu Sultan Şeyhmus diye bir ziyaretimiz var. Onun zamanında bu da bir evliyaya geçiyor. Türbesi şu anda köyün dışında ve çeşitli yerlerde az da olsa hani ziyaretçileri geliyor. Daha önce mesela biz köylüler olarak köy boşaltılmadan önce ziyaretlere giderdik. Bizim Sultan Şeyhmus dediğimiz ziyarete giderdik. Ondan sonra bir gün sonra da bu Pirmerda'ya giderdik. Yani bu ziyaret ederdik orayı. Şu anda ama mevcut az olduğu için şu anda pek kimse gitmiyor yani. Bizim bu köyde cenaze olsun birlik beraber çok güzel. Yani insanlar bir cenaze olduğu zaman komple herkes elinden geleni, üzerine düşeni yapıyor. Bununla çok güzel bir şeyimiz var yani o konuyla ilgili. Genelde bir hastamız olduğu zaman gene hakeza gene insanlarımız olay elinden gelecek yardımcı olmaya çalışıyorlar. Dediğimiz gibi yani burada genelde yaşlı olduğu için zaten bir kişinin başı ağrıdığı zaman duyan koşuyor, yani yardımcı oluyor. Tabii derneğimizde özellikle cenazelerimiz olduğu zaman bayağı bir katkı sağlıyorlar. Allah razı olsun onlardan da. Yani onlar da dernek olarak elinden geleni en iyisini yapmaya çalışıyor. En iyisini de yapıyorlar da. Genelde zaten derneklerimiz olmasa hani bu köye gelen cenazelerde İstanbul'dan buraya gelen cenaze sahipleri yani cenaze bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Ama dernek bunlara el attığı zaman arabasıydı, şuydu, masrafıydı gerekirse yani hepsini karşılıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Gurbetçilere şunu demek isterim. Hani genelde köye bekleriz, köye gelmelerini isteriz. Hani kalıcı olmasalar da hani arada bir gelip köyleri ziyaret etsinler. En azından köyümüzdeki kültürünü anlasınlar. Bizim gençlerimizin çoğu İstanbul'da çoğu doğdu büyüdü. Birçoğu köyü bilmiyor, tanımıyor. O çocukları alıp gelsinler, misafirimiz olsunlar. Zaten köy onlarda, biz de hem biz de seviniriz burada. Onlar da çocuklar da köylerini tanımış olurlar.
Hani bir İstanbul'da bir nereli dediğin zaman Elmabahçeliyim diyor. İsim köyün nasıldır bilmiyor. Çocuk görmemiş yani şu anda 20-25 yaşlarında olup da köyü görmeyen gençlerimiz var. Onların da köye gelmesini istiyoruz. Mehmet Bey'e teşekkür ederiz. Böyle bir şey düzenlediği için selamlarımızı iletiyoruz.
Ben Osman Altun. Ben buralıyım. Emekliyim. Şu an İstanbul'da emekli oldum. Köye geldim bu 12 senedir. Valla çiftçilikle uğraşıyoruz. Elimizden geldiği kadar malımız var, mülkümüz var. Burada uğraşmaya çalışıyor. Çocuklar yok burada, İstanbul'da. Elmabahçe eskide hep elma vardı burada. Onun için yani Tizyan ismi. Elma olduğu için Elmabahçe koydular. Köyün ismini değiştirdiler. Yani Kürtçe Tizyan'dı. Şimdi Tizyan dediği zaman eski isim. Ama Elmabahçe dediğin zaman yeni isim. Köyümüz tarihli, ben onun tarihini bilmiyorum daha doğrusu. Tarihi belli değil. Yani ancak bunu gidip dosyaları falan, yani devlet bunu araştırsa bunun tarihini biliyoruz. Eskide Ermeniler burada oturuyorlardı. Ama çoktan belki 100-150 seneden beri işte ben geldim, sen geldin, o geldi bu derken köyü böyle birleşti. Ermeniler yok oldu burada. Benim gibi gurbetçilere işte biz emekli, benim yaşımdaki olan insanlar orada emekli olduğu zaman köyü seçerler. Çünkü orada daha iş yapamıyorsun. Gençlikte iş yaptın ama yaşlandığı zaman, emekli olduğun zaman köyde dönersin. İşte babadan kalan mal mülke bakarsın. Çocuklar orada kalırlar, gençler burada kalmıyorlar. Bizim belediye başkanımız, evet doğru. Ben oradayken bizim belediye başkanı, hala da belediye başkanıdır. Valla saygılı bir insandı, değerli bir insandı. Yani fakir fukaraya yardım eden, öyle duyuyorduk. Yani ben kendim gitmedim onun yanına ama öyle bir insandı, yardımsever bir insandı.
Öncelikle hoş geldiniz. Sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Ben ismim Ramazan Çetinkaya. 1958 doğumluyum. Yaşım 63. 30 sene bu köyde kaldım, büyüdüm küçükken. Tabii rençberliktir, çiftçiliktir, hayvancılıktır. Şu bununla biraz uğraştık. Askere gittik. Askerden sonra kısmet nasip oldu. İstanbul'a gittik. İstanbul'da da 30 sene çalıştım. Bir 25 sene Mercedes fabrikasında çalıştım. Otobüs yaptık, kaynakçıydım aynı zamanda. Oradan emekli oldum. Yaşım orada çok geçti. Ben düşündüm, sonra dedim burada çalışmıyorum. İşmiş o dedim, köyüme geri geleceğim. Ondan sonra köyüme geri geldim. Aşağı bir baktım. Eskiden köyde hiç kimse yoktu. Şu 400 haneydi. Şu anda geri geldiler. Hep 500-600 hane, aha, görüyorsun ne kadar nereye dağlara gitmiş. Çok fazla olmuş. Onun için biz de buraya geldik de köyümüzdür. Bilmem doğal havadır, güzel havadır. Buraya geri geldik. Bir Mardin'de bir daire var. Şu anda orada oturuyorum. Ara sıra gelin buraya hava alıyorum. Gidiyorum. Ailem de bu köyden değil, şeylidir, Zone, Aran köylüdür. Ya ben burada doğmuş büyümüşüm. Ben çok seviyorum. İşte ben ki burayı Paris gibi değiştirmiyorum. Gerçekten öyle öyle yani. Maşallah. Bu duyduğuma göre, çok iyi bildiğime göre en eski şey var, Savur kazası, Savur. İkinci büyük olarak en ileri gelen bu köydür. Elmabahçe. Tizyan, Kürtçe Elmabahçe'dir. Yani birinci Savur'dur, ikinci bu köydür. Hepsinden büyük olarak, hepsinden ilk başta o çıkmış. Yani öyle büyük bir tarihi bir köydür yani. Ya. Kürtçe Tizyan, Türkçe Elmabahçe. O da Mardin Artuklu'nun artık bir mahallesi sayılır yani. Cüzdan muzanda Artuklu yazıyor. Ben gibi ne bileyim gurbetçilere, yani hal vakti iyi olanlara gelsin bu temiz havayı, bu doğal havayı, yalan mı? Bu temiz suyu, bilmem ne bileyim, temiz peynirdir, hormonsuzdur, yoğurtudur, domatesidir. Ben tercih ederim yani ama orada çalışmayan, para pul kazanmayanlar, boş yani olanlar, ben köyü daha tercih ederim yani. Belediye başkanına çok çok sevgi selamlarım var. Allah razı olsun. Çok sağ olun, var olun, Allah razı olsun.
Adım Mehmet Nafi, soyadı Aysal. Vallahi ama ne iş istersen yapıyorum. Ne işi istersen yani ben yapıyorum. Çobanlık yapıyorum, sığırlara gidiyorum. Suyla, tarlalara sulanıyorum. Ödün keseceğim. Bağ zamanında budama yapıyorum. Her şeyi yapıyorum yani. Allah'a çok şükür şu ana kadar yaşımız şu anda 67'dir. Ama 20 gün sonra, 21, 23 gün sonra 68'e basıyorum. Hep bu köyde.
Bu köyde büyümüş. Allah Teala beni burada doğmuş. Ve hala da bu köydeyiz ya. Çocuklar beri ben çobanlık yapıyorum. Zaten birkaç sene biz ara verdik. Biz İstanbul'a gittik. Çünkü köylemeler o zaman boşandı dedi. O davada biz gittik. Gene geri tekrar geldik. Çobanlığa gene devam ediyorum. Okul yazarımız yok. Diplomamız yok. Ne yapıyoruz? Hümallik yapıyorduk. Baktım o da olmadı. Tekrar gene köye kaçtım. Yerleşti gene. Allah'a çok şükür hayvan aldım. Şu bu. İdare ediyoruz. Allah'a çok şükür. Benim kavalim yaramaz ama idare edeceğim yani.